Salü, selamünaleyküm dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, Ikea'dan yükümüzü aldık. Yollara koyulduk. Gürcistan'dan Hopa'ya doğru yol alıyoruz. Bu arada sizlere güzel haberlerim de olacak. Video içinde birazdan bahsedeceğim. Güzel müjdelerim olacak sizlere. Benim için oyun deneyimimi güzelleştiren, sizler için de izleme ve gerçekçilik deneyimini güzelleştirecek bazı yenilikler yapıyorum. Daha doğrusu çoktan yapmıştım ama bir türlü kullanamadım. Nasipse bundan sonraki videoya inşallah yepyeni bir yepyeni bir soluk getireceğim videolarıma inşallah. Yeni güzel Instagram'a da Reels videoları gelecek. Yeniliğimi söyleyeyim. Yenilik direksiyon ile ilgili olacak. Yeni bir direksiyon yaptım. Baştan aşağı yeniledim. Güzel bir Scania direksiyonu daha yaptım. Şu anki kullandığıma göre biraz daha boyut olarak gerçekçi, büyük. Direksiyon simidi kalın, hissiyatlı, daha güzel bir direksiyon oluşturdum. Bunun dışında şu anki görmüş olduğunuz direksiyondaki o tuşların olduğu beyaz yerler falan pek gerçekçi değil biliyorsunuz. Scania'da öyle beyaz tuş yerleri yok. Onun yerine siyah o kısımlar. Bu gerçekçiliği yeni direksiyonuma aktardım. Tamamen siyah ve o gövdesindeki metalik kısımların olduğu hoş bir direksiyon, gerçekçi, daha gerçekçi bir direksiyon ortaya çıkardım. Sizlere sunmak için sabırsızlanıyorum. Bir sıkıntı çıkmadığı sürece bir sonraki videomda yeni direksiyon setiyle videolarımıza farklı bir soluk katacağız. Bunun dışında bir yenilik daha var. Araç anahtarı. Güzel de bir anahtar yaptım araca. Tamamen gerçekçi, birebir uygun model bir anahtar. Google'dan görsellerine bakarak tasarladım.
Bir tane de çekilişten anahtarlık kazanmıştım. Gülfem Zengin adında bir tır şoförü var. Kendisi yirmi üç yaşında. Fransa'da yaşıyor. Instagram'dan çekiliş düzenlemişti ve ben de katılmıştım. Anahtarlığı kazanan şanslı kişilerden biri de ben oldum ve anahtarlığı kazandım. Hediye layığını bulacak, anahtara takılacak. Bunun görselini de Instagram'a atarım. Anahtarlık görselini. Bu arada şu aracı da bir sollayamadık. Çok şükür ya, yol iki şerit oldu. Artık sollamanın vaktidir. Dediğim gibi yeni bir direksiyon yaptım baştan aşağı gerçekçi şekilde. Bir de anahtarlık yaptık. Anahtar ve anahtarlık. Gerçekten muhteşem, aşırı gerçekçi. Sizlerle buluşturmak için sabırsızlanıyorum. Bu arada çokça aynı şeyleri telaffuz ettiysem kusura bakmayın. Tırı da solladık. Bayağı da hızlandık. Retarder bile kurtarmıyor aracı. Frene basmak lazım. Yükümüz de biraz ağır. Aracı yatırıyor zaten. Dikkat ettiyseniz. Yüküm palet galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Boş palet. Paletler de ağır oluyor biliyorsunuz. Evet. Bunun dışında yeni de bir araca geçeceğim. Diğer videomda bahsetmiştim. Güzel de bir araç projemiz olacak. Araç markasını tahmin edersiniz artık. Direksiyon olayını söyledikten sonra araç markasını tahmin etmek çok da zor olmaz. Scania olacak aracımız. O direksiyona layık bir araç. Çok kullanmadığım bir model olacak bu.
V sekiz araç kullanacağız. yedi yüz otuz beygir. Artık o gücü kullanmanın vakti geldi. Çoktandır beş yüz beygir falan kullanıyoruz. Yeri geliyor R dört yüz elli. Artık o gücü göstermenin vakti geldi. yedi yüz otuzun vakti geldi. Piyasaya güzel bir giriş yapalım. Evet, yağmurumuz da şiddetini arttırdı. Evet, sileceği son ayara getirdim. Çünkü kurtarmıyordu. Damlalar hala görünüyordu. Lambaları da yaktık. Dikkatli bir şekilde yol almaya çalışıyoruz. Bu arada sınıra da yaklaştık. Daha geçen şeyde yol yapım çalışması yoktu. Hangi ara başlamışlar? Gürcistan bayağı hızlı. Evet, sahil göründü. Karadeniz'i görüyoruz artık. Sınıra da geldik. Silecek zor yetişiyor gerçekten. Olsa da daha hızlı ayarı alsak. Evet dostlar, an itibariyle Türk topraklarına geri dönüşümüzü yaptık. Bu arada oyun şu anda güncelleniyor. bir kırk beşe geçiyor. Her ne kadar durdurmaya zorlasam etsem de kendi kendine yine bir şekilde güncellemeyi başarmış. Şu an arka planda güncelliyor. bir kırk beşe geçerse geri de dönmek zor olur açıkçası. Bir daha sürümü düşür. Bir daha geri yükselt sonra iki gigabayt falan. İnternet de biraz yavaş bu aralar.
O yüzden sıkıntılı olur. Şu an bu harita modu bir kırk dört ile uyumlu. bir kırk beşte muhtemelen uyumsuz hatası verecek. Anlayacağınız bir kırk beşe güncellerse harita iptal olacak. Türkiye haritamız. Onun yerine artık Avrupa turuna geçeriz. S C S'nin kendi haritalarıyla yol alırız. Lafa da daldık. Dönüşü kaçırdık. Sola dönüş vardı. Fabrikaya giriş. Hemen de otobanın kenarına yapmışlar. Evet, firmamıza da geldik. Hopa'dayız. Artvin Hopa. Ekol Lojistik. Bilindik bir firma. Köklü bir firma. Ikea'dan aldığımız yükü Ekol Lojistik'e getirdik. Teslim ediyoruz. Scania'ya da çarpmayalım. Evet. Gayet güzel döndük. Şimdi biraz aracımızı ileri alalım. Ardından yanaşma pozisyonunu alalım. Arkamıza da bakalım. Retarderi de kapatalım. Uyarı ekranı çıkmasın boyuna karşımıza. Evet, dikkatli bir şekilde tek seferde yanaştırmaya çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyiz? Şu an yanaşma iyi gibi görünüyor. Ara gazlarla kontrollü bir şekilde yanaştırıyorum. Evet, şu an biraz toparlamanın vakti. Evet, gayet güzel yanaşıyoruz gerçekten. on numara beş yıldız. Biz adeta piri olduk bu işin. Evet, tamamdır. Evet dostlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer maceralarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. A bientôt.